Herkese merhabalar. Lezzetli Tarif Günü mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltıda, ara öğünde hem lezzetli hem pratik hem doyurucu üçü bir arada olan cepli sandviç poğaça hazırlıyorum. Hadi beraber tarifimize geçelim. Malzemelerimiz: öncelikle bir su bardağı ılık süt, yarım su bardağı ılık su ve bir paket kuru mayayı ekleyelim. Daha sonra karıştıralım. Üzerine bir yemek kaşığı toz şeker, yarım tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Tekrar karıştıralım. Üzerine bir adet yumurta akı eklenir. Yumurta sarısını poğaçalarımızın üzerine sürmek için ayırıyoruz. Ve tekrar karıştıralım. Sırada bir su bardağı sıvı yağımız var. Karıştıralım. Ve sırada asolistimiz var. Un. Unumuz dört buçuk su bardağı ölçüde. Unumuzu yavaş yavaş ve kontrollü bir şekilde ekleyelim. Hamur belirli bir kıvama gelince tezgah üzerine alalım. Ve orada güzel bir şekilde hamurumuzu yoğurmaya devam edelim. Hamur yoğurma işlemimiz bittiği zaman hamur elimize yapışmamalı. Eğer elimize yapışıyorsa ekstra un ilave edebilirsiniz. Yoğurma işlemi bittikten sonra hamurumuzun üzerini streç filmle kapatarak on dakika dinlendirelim. Dinlenen hamuru tezgaha alalım. Daha sonra rulo haline getirerek bezelere ayıralım. Ben toplamda sekiz adet beze elde ettim.
Bezelerimizi hazırladıktan sonra üzerini streç filmle kapatarak otuz dakika dinlendirelim. Bu sırada aralara sürmek için sıvı yağla margarinden oluşan yağ karışımımızı hazırlayalım. yüz gram margarini cezve içerisine alalım. Daha sonra altını açıp eritelim. Üzerine yaklaşık yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim ve karıştıralım. İkisini kase üzerine alarak hazır hale getirelim. Bezelerimiz dinlendikten sonra hepsi teker teker el yardımıyla açılır. Öncelikle altını unlayalım ve aldığımız bir bezeyi elimizle güzel bir şekilde açalım. Arasına hazırladığımız yağ karışımından sürelim. Daha sonra bir ortadan katlayalım ve tekrar o kata da yağ sürelim ve tekrar katlayıp fırın tepsisine alabiliriz. Fırın tepsisine isterseniz yağlı kağıt serebilirsiniz ya da içerisinde bol miktarda yağ olduğu için yağlı kağıt sermeden de pişirebilirsiniz. Aynı işlemleri tüm bezelerime uyguluyorum. Tüm bezeleri bitirdikten sonra tepsiye dizdiğim poğaçaları otuz dakika mayalanmaya bırakıyorum. otuz dakika mayalandıktan sonra üzerine yumurta sarısını sürüyorum ve daha sonra susam ve çörek otu karışımını döküyorum. Alt üst ayarda önceden ısıtılmış olan yüz seksen derece fırında poğaçalarımızı pişirelim. Poğaçalarımızın üzeri kızardıktan sonra fırından alabiliriz. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika içerisinde poğaçalarımız pişti. Poğaçalar fırından alındıktan sonra soğumaya bırakılır. Daha sonra ben tabak üzerine alarak sizler için içerisini doldurdum. Gördüğünüz gibi katlar gayet belirgin bir şekilde oluşmuş. Bu katlara istediğiniz harcı koyabilirsiniz. Ben marul koymayı, peynir, salam ve domates koymayı tercih ettim. Ağız tadınıza göre değişik şeyler de koyabilirsiniz. Çikolata bile sürebilirsiniz.
Bugünlük de bizden bu kadar. Tarifimizi deneyecek olanlar deneyimlerini lütfen bizlerle paylaşmayı unutmasın. Desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize sağlıklı, huzurlu, hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.